Bugün e, cinlerin e, malikanesine gidiyoruz. Duyduğumuza göre buralarda e, çok e, sürekli sesli olaylar olmuş. Mesela şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli böyle sesler geldiğini duyuyoruz çoğu zaman. E, bölge halkına dediğine göre burada çok fazla sesler oluyormuş. Şu arka tarafı gösterebilirsin. Şu arka tarafı gizemi hala çözememiş. Bakın şurada bir el izi var gördüğünüz gibi. Şu an şuradan bir ses geliyor. Şurayı bir kapatalım abi. Görüyorsun abi. İçeride bir, bir şey var sanırım. Girelim mi?
Girelim abi.
Girersek sıkıntı çıkar yani. Işığı yanıyor lan buranın.
Tam ben... Lan. Lan. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Oğlum içeriden sesler geliyor ha. Bence gitmeyelim.
Gidelim mi?
Arkadaşlar gitmek riskli, o yüzden gitmemeyi tercih ediyorum. Oo, kapıyı gördünüz mü? Kapıyı çektin mi? Tekrar olursa tekrar bak oraya, oraya bak. Oraya bak. Arkadaşlar burada kapalı bir kapı var. Şu an üst kattayız. Ee, bu kapıyı açmak riskli, o yüzden açmayacağız. Ee, kameramanım Edip var orada.
Hı.
O yüzden gitmiyoruz. Kapıyı bir açmayı deneyelim istersen. Al abi sen kameranı.
Dur abi ben alayım kamerayı.
Lan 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 kapat kapat lan kapat, kaç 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 kaç.
Lan! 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 Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?